Küfür yoğun duyguları ifade etmenin bir yolu olsa da daha sağlıklı ve yapıcı alternatif ifade yöntemleri de var. Bireyler öfkeyi, hayal kırıklığını veya stres gibi duygularını ifade etmek için mesela birden fazla yöntemi tercih edebilirler. Ve bir duygusal ifade. Duyguları açıkça ifade etmek bireylerin kendilerini daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır. Örneğin bu durum beni çok üzüyor gibi ifadeleri kullanmak çok daha yapıcı bir iletişim sağlar. İkincisi meditasyon ve farkındalık. Stresli durumlarla başa çıkmak için meditasyon ve farkındalık tekniklerini kullanabilirsiniz. Bu yöntemler bireylerin duygusal durumlarını yönetmede çok daha güçlü ve çok daha faydalı olarak ortaya çıkarmalarında onlara yardımcı olacak. Üç. Yazılı ifade. Duygularını yazmak bireylerin içsel dünyalarını ifade etmeleri için etkili bir yol olur. Günlük tutmak veya duyguların yazılı olarak ifade etmek için küçük post-itlere notlar almak, bilgisayara not olarak düşmek duygusal rahatlamayı sağlayabilir. Dörtte iletişim becerilerini geliştirmek var. Duygusal durumları ifade etme becerilerini geliştirmek bireyleri daha sağlıklı iletişim kurmaya doğru itecektir.